Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Alişan'dan yeni paylaşımlar geldi. Alişan çocukları ve yeğenlerini yemeğe götürdü ve yemekten olan görüntüleri sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Ve Alişan'ın paylaşımı takipçileri tarafından çok beğenildi. Kısa sürede binlerce beğeni, güzel yorumlar aldı. Alişan'ın yeğenleri ve çocuklarıyla neşeli karelerini sizler için sunuyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bol bol yorum yazın ve bildirimi açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi seyirler.